Oo hocam ayıp. Lan. O ne oluyor? Kale lan what? Merhaba arkadaşlar. Bu videoda eFootball 2022'yi ilk defa hem çalıştıracağız hem inceleyeceğiz. Oyun nasıl olmuş bunu göreceğiz. Beklediğimize değdi mi ekstradan bir sene? Şu ana kadar bize sunulan görsellerde, videolarda hiç güzel bir oyuna benzemiyordu. Ama gerçekten oyunun ilk sürümü neye benziyor? Güzel mi? FIFA'ya rakip olabilir mi? Bu sorulara bakalım cevap alabilecek miyiz? Oyun gece sabaha karşı 3'te çıktı. Şimdi ekranımı görüyorsunuz, Steam. PC'den indirdim. Çünkü PlayStation Store'da göremedim. Ne yapacağız? 1080p çalıştıralım. Ben PlayStation 5 koluyla oynayacağım. PlayStation 5 kolu Windows'a tamamen uyumlu. Mesela burada basınca burada Xbox kolu göstermesine rağmen her şey doğru görünüyor arkadaşlar. Bir sorun yok. Benim bilgisayarın özelliklerini de burada görebiliyorsunuz bu arada. Good diyor lan bunlara. Bunlara okey diyor, bunlara good diyor. Neyse. Hayvan gibi işlemcimiz var. Okey, play game diyelim. İlk defa sizlerle beraber ben de açmış olacağım. Bu arada oyunu pencereli modda oynuyorum. 1080p. Zaten ekran yakalamada full ekran görüyorsunuz siz de. Benim önümde 1080p pencerenin içinde. Full ekran veya penceresiz, kenarsız pencere modu iki monitörüme taştı nedense. Herhangi bir tuşa basın. En azından Türkçe var. Güzel, Türkçe. İyi, çok güzel. Tutorial diyor. Burada bize oyunu sözde öğretiyor. Bu videoyu görmüştük arkadaşlar. Bunu paylaşmışlardı zaten. O zaman atla diyeceğim. Oyunu oynamak istiyorum. E-futbola hoş geldiniz. Tamam, hoş bulduk. Burada yine tutorial gibi bir şey galiba. Müzik çalıyor. Aha, maç.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Hoş bulduk hocam. Grafikler neye benziyor? İlk anda fena görünmüyor. Çimenler ve gölge çok kötüydü.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Arjantin Portekiz maçı. Oy.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
Oy. Next Gen, Unreal Engine.
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bence bunlar batırdılar ya. Sözde hani böyle bir Messi'nin fragmanı falan vardı. Grafikler inanılmaz olacak gibiydi sözde.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely fit for a game of this nature.
Tribünleri görüyorsunuz. Oyuncular blurlu sanki. Spiker de sussa güzel olacak da.
The crowd rises for the national anthem of Portugal.
Oyuncuların yüzleri sanki PES 2021'den daha berbat lan. Ama bu çimler ne böyle ya?
Becomes a big incentive. It changes the dynamic.
Yani bilmiyorum, FIFA'nın da çimleri kötü de arkadaşlar.
So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels and the overall conviction and hopefully the style of contest.
Bu çimler böyle çok aşırı fazla yapmacık geldi. Gölgeler yalnız o bize online futbol bilmem ne oyunu dediklerinden daha şık görünüyor.
And already we're underway here.
Bir de bu kamera farklıydı. Böyle bir kamera vardı.
Jim, which player is best equipped for this game?
Zoomluyor mumluyor, daha aksiyonumsu.
One of the game's best ever, Cristiano Ronaldo.
Aha geliyoruz, Arjantin'leyiz. Messi ile oynuyoruz. Ha, oyun planı ekranı fena görünmüyor buralar. Buralar 2D. Hoş, fena değil. Messi 93, Ronaldo 92. Burada reytinglerini de görebiliyoruz oyuncuların. Ben Cristiano Ronaldo'nun tarafına da olmadı ikinci yarıda geçerim arkadaşlar.
Şimdi diğer reytinglerde bu halde. Rakip de Bruno Fernandes 88 yapmışlar. Ronaldo burada da FIFA'da olduğu gibi bir rating daha düşük Messi'den. Bunun yanı sıra Di Maria 85, Agüero 87. Gerisini de görüyorsunuz. Durdurarak da bakabilirsiniz. Pres yapma bak, artık X'e basılı tutma yoktu. Ama bence şu taktiksel defans olayını getirmeleri güzel olmuş. X'e basılı tutmak biraz böyle noob işiydi arkadaşlar. O FIFA'da da vardı eskiden taktiksel defans diye. Böyle daha çok işte oyuncuların skill'lerine, kabiliyetlerine göre defans yapmak düşüyor. O da güzel. Şimdi Tagliafico güzel, buradan bir gol atabilir miyiz? Gol atalım. Gol atalım lan. Oo, Ruben Dias ona ayak koydu. Keşke kendi kalesine gönderseydi. Ruben Dias. Hop Messi. O adam neyin nesi içeride tuttu derken. Yok. Bernardo Silva Ronaldo'ya orta. Aha golü yedik. Aa, Ronaldo su hareketini nasıl çekiyorsun? Ronaldo. Aga be. Ronaldo'ya su hareketi bile yapmamışlar. Çok acayip hareketler bunlar ve Ronaldo orada zaten koşarken de böyle bir fizik problemi yaşıyordu. Yerinde seker gibiydi. Ronaldo'nun kafası yakın direkt, kalecimiz uyuyor. İkinci yarıda da Portekiz'e geçeceğim olmadı. Lo Celso, Messi bomboş. Messi'ye verdi sonunda. Lionel Messi, bu adam neyin nesi, o da atıyor. 1-1 oldu. Ronaldo da attı, Messi de attı. Aynı Şampiyonlar Ligi'nde bugün olduğu gibi. İkisi de attı. Goatlar. Gerçi dün attı Messi. Ronaldo bugün attı. Bernardo Silva. Oho. Atmayacağım. Atmayacağım, bilerek atmıyorum. Penaltılara gitsin istiyorum. Bakalım ne oluyor. Jota çıldırdı. <laughs> Yapay zeka gerçekten çok kötü olmuş bence arkadaşlar. Evet, ne oldu? 1-1 bitti. Uzatmalar var mı hocam? İleri diyor 90 dakika. Lan bilseydim atardım. Evet, şimdi o ilk açılış maçı bittiğinde ne oluyor? Ülke, bölge. Aha, menülere geldik. Aha. Şimdi burada yine bize aynı şekilde mesaj gönderiyor. Her zaman PES'i açınca öyle mesajlar geliyordu ya. eFootball World Extra maç özgün diyor. Ne diyor? Bu etkinlik için özel olarak tüm dünyadan güçlü kulüpler seçildi. Favori kulübünüzü seçin. Ha, o kadar. Yani maç yaratıcı, oyun planı, takımın, sözleşme. Yanılmıyorsam arkadaşlar bunlar oyun planı, oyun planı. Burası direkt My Club'ın ana menüsü gibi bir şey oluyor. Sonradan gelecek indirmeli, paralı, ücretli eklentilerle mesela ana lig falan galiba sonradan gelecek o şekilde. Ana lig geliyor mu bilmiyorum da. Antrenman var, oyun ayarları var, kullanıcı bilgileri, yardım, destek. Maç özgün diyelim, kaç tane takım var? Bu demo gibi bir şey oldu o zaman. Etkinlikler, bir saniye. Maç diyeyim öncelikle. Maçta ne var?
Tamam. Bu haritayı güzel yapmışlar ya. Manchester United, Arsenal, Bayern Münih, Juventus, Barcelona, Flamengo, Sao Paulo, Corinthians ve River Plate var. Bu harita 10 numara olmuş yalnız. Eskiden böyle bir olay vardı galiba. Çok şık duruyor. Bunu zaten biliyoruz şeyden, o test ettiğimiz sürümden. Etkinlikler, etkinliğe katılın ve harika ödüller kazanın. Online maç yapabiliyor muyum? Online maç yapmak isterim yani. Worldwide Clubs mücadele etkinliği. Yanılmıyorsam bu dünya... Aha. Ödüller 10.000 GP veriyor. Ayrıntılar neymiş? Bu etkinlik için özel olarak tüm dünyadan güçlü kulüpler seçildi. Favori kulübünüzü seçin ve rakiplerinizi alt edin. Bir saniye, burada bir ton takım var. Türk takımları var mı? Hemen bakıyoruz. Hızlıca geçiyorum. Bazen durdurabilirsiniz de merak ediyorsanız arkadaşlar. Arjantin takımı falan görüyorum, Paso. Ondan sonra Monza gördüm İtalya'dan. Yukarıda yok. İtalya takımları yine. Japon takımlar. Al Hilal, Mal Hilal. Şimdi Kaya Maya, Goa, İstiklol. İstiklol nerenin takımı lan? Neyse, United City. Hocam bizim Türk takımları nerede ya? Bir saniye, ben mi körüm yoksa göremedik mi? Ya da yok galiba. Galiba eklememişler arkadaşlar bizim Türk takımlarını bu listeye. Anlam veremiyorum. Lisansları mı bitti yoksa hani bilerek mi eklemediler? Evet, gir diyelim neyse. Takımınızı seçin. Aha, bir dakika, Avrupa. Serie A, Ligue 1. Oho, bir dakika. Diğerleri. Ha, diğerlerine bak, sadece bunlar var. Bizim Süper Lig'in lisansı bitmiş demek ki. İspanyol takımlarda lisans yok. Barcelona hariç. Onu da geçtim. Fransız takımların lisansları var en azından. Geçtik. English League. English League'de Manchester United'ı seçelim. Ne yapalım? Türkiye yok. Bir galibiyet hedefimiz. Şimdi rakip bulabilirsek eğer. Aha, rakip bulundu. Oo, bağlantımız da güzel görünüyor valla. İyi. Uruk. Acaba arkadaş listenizdeki birisiyle maç yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Buraları tamam geçtim. Stadyum ileri. Burayı da geçtim. Ha, okey. Formalar seç. Tamam. Oyun planı.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Heh. Bu güzel oldu. Buraya gelmemiz. Pogba burada ne yapıyor arkadaş? Fred'le değiştirelim. Sol kanada. Şimdi kim gelsin sol kanada? Nerede bizim Sancho? Heh, gel koçum ya. Sol kanat Mason Greenwood, sağ kanat 80 yapmışlar Mason Greenwood'u bu arada arkadaşlar. Bütün reytinglere de bakabildiğimiz bir yer var mıydı acaba? Yoktu galiba. Yani illa böyle maç yapacaksın. Manchester Old Trafford var oyunda.
Hello, everyone, and welcome to Old Trafford.
Güzel görünüyor. Spikeri ben kapatmıştım aslında. Ama şu açıdan görüntü çok da güzel görünmüyor bana ya. Çimler çok saçma görünüyor. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım online maçta ne yapabiliyoruz? İlk maçımız PES 2022'de.
Acaba bu hesabımı gidip de PlayStation 5'ten de açabiliyor muyum? Çünkü cross platform olduğu için her yerden açabilmem lazım yanılmıyorsam. Sancho. Aa, fake'i atması R1 ileydi. Pası fakeledim bak şimdi. Oo, R1 ile iptal ediyorsun, fake atıyorsun. Yani pası verdikten sonra R1'e basıyorsun. Hani kare X falan olayı kalkmış. Onu zaten çözmüştük. Bak burada bir fake attım. Of. Sancho orta. Olmadı. Şimdi Greenwood güzel pas. Bruno Fernandes üstten aşırdık. Olmadı. Aha. Hata. Hata. Aha Ronaldo. Yine. <laughs> Aha Mason Greenwood yine söktü. Ronaldo'ya ara pası. Hadi geçti. Geçer. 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 Ronaldo. Çok iyi. Üf. Mükemmel. Açılış darbesi ne abi? <laughs> Gol sevinci için hangisini seçmek istiyorsan onu belirliyorsun orada. Güzel bir gol. Ronaldo sırtında tuttu adamı. Hocam yani golleri göster be. Video çekiyoruz şurada. Bruno Fernandes'le ilk eFootball golümüzü atmış bulunuyoruz. Daha pratik A ile atlamak. Oo hocam ayıp. Lan. O ne oluyor? Kale lan what? <laughs> Arkadaşlar İngilizce kanalımda Manchester United kariyeri çekiyorum. Böyle bir gol FIFA 22'de de oldu. Böyle bir gol. Yani ama bu daha çok saçma. Yani burada Harry Maguire'ın gelip öyle saçma sapan topa dalması kendi kendine gitti öyle. 1-1 oldu. Yani rezalet bu. Bunları yamalamaları lazım. Bu ne böyle? Bu kadar da hani tamam hata payı olur da bu kadarı da olmaz arkadaşlar. Kısa taktik. Oo bak bak 50 tane taktik yapmışlar. Luke Shaw kime göndereceğim? Bruno'ya. Bruno. Ronaldo içeride. Aha gol. %100 gol ya, standart. Bakalım suyu hareketi var mı? La yok, yapmadı, hareket de yapmadı. Aha. Amine Harit. Süper müdahale. Aa hocam ne faul mü? Free kick mi? Ha kısa pas gönderdi, Allah Allah. Oo gol oldu. Cengo attı. Wan-Bissaka destek verdi, gördüm onu. Wan-Bissaka şöyle bıraktı. Ronaldo tek toplar. Çok iyi toplar. Offside yok. Bruno orta. Aha Rashford gol. Aa gol işte. Gol ya. Oo Rashford'un gol sevinci. Enteresan, enteresan. Hepinizi seviyorum dedi. Hadi abi Sancho, aferin. Çok güzel geldik be. Çok güzel geldik be. Sancho'ya lan yanlış oldu. Aha free kick. L ile yön ayarlayın, B ile şut atın. Okey, başka bir ipucun yok mu kral? Okey, atıyorum ya, atıyorum.
Aha Fernandes. Ulan dışarı vurdum be. Aynı PES 2021 ile aynı galiba arkadaşlar. Güç oranı. Tam ortanın biraz üzerinde bırakacaktık orada aslında. Sancho'nun pası güzel. Aha aralardan Fernandes yardırır. Yardır koçum. Yardır, gidiyor. Gidiyor Fernandes. Gidiyor. Aha lan golü atamadı. Çok çok yardırdım. <laughs> Maç bitti hocam. Maç bitti. Uru'yu yeniyoruz arkadaşlar. İlk maçımızı kazanıyoruz. Vallahi yani ne diyeyim, bu oyunu oynarsanız anlarsınız da benim aşırı fazla hoşuma gitmedi. Onu söyleyebilirim. Eğlenceli tabii ama yani benim için bir amaç yok bu oyunu oynamakta. Bu oyun Kasım'ın 1'inde çıkacak arkadaşlar. Şimdi gelen kutumda görüyorsunuz ödüller diyor. Okey. Sonuçlar, etkinlik tamamlandı. Geri çıkalım. İkinci mücadele açıldı. Burada ne diyor? Aynı şey. Bu oyun şu an demo gibi bir aşamada arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şey yok. Sadece öyle teke tek maç yapabiliyorsunuz. Arkadaşına karşı maç da galiba yapılmıyor. Yani orada sadece özgün diyor. Hani yaratıcı dese belki orada arkadaşınla maç yapabilirsin de. Worldwide Clubs, başka da bir şey yok burada. Ansu Fati ile Upamecano size bakıyor bu oyunda. Ta ki Kasım'ın 1'ine kadar galiba. Kasım'ın 1'inde full böyle kulübünüzü oluşturuyorsunuz, adam geliştiriyorsunuz, top açıyorsunuz falan mevzuları galiba o zaman gelecek. Ana lig ne zaman gelecek hiçbir bilgim yok. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Diğer arkadaşlar da belki bilginizden faydalanırlar arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Kısa bir eFootball 2022 incelemesiydi. Güncellemeyle bu oyun güzelleştirilir mi bilmiyorum. Ölür gider mi? Gelecek sene bir daha çıkar mı? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sonuç olarak bedava oyun. Yani sonuç olarak eğlenme amaçlı futbol oyunu oynamak istiyorsanız bedava oyun. Mobilde de oynayabiliyorsunuz. PlayStation'da da PC'de de oynayabiliyorsunuz. O şekilde hani sizin denemenizi tavsiye ederim. Kendiniz deneyin, görün iyi mi değil mi? Hoşunuza gidiyor mu? Hoşunuza gidiyorsa oynayın derim. Bunun yanı sıra beğeni butonuna basarsanız, abone olursanız süper olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.